Şu andaki satışımız durgundur. Kimsenin gücü yetmiyor. Geçen sene bu zamanda ben kırk elli mal satmıştım. Şu anda ben dört tane mal satmışım. Asgari ücretiyle e, adam gelip bir kurban alamıyor. Alamadığı için zaten eti yiyen garibandır, fakirdir. O da gücü yetmiyor. Alamadığı için şu anda çok sıkıntıdayız. E, Allah yardımcımız olsun. Bir kilo, e, bir beş yüz gram süt, e, su beş yüz on bin lira, bir kilo süt on üç bin lira. Yani bunu yem karşılamıyor. Mesafe çıkaramıyor. Bu sefer içine hayırlısıyla çıkarsa bu işleri bir daha yapamayız yani. Bitiyoruz. Şu şekilde olursa devam edemeyiz. Bir torba yem olmuş beş yüz altmış lira. Geçen sene alıyordu iki yüz kırk lira, iki yüz otuz lira. Bu sene mümkün değil, altına çıkamayız. Saman olmuş dört bin lira. Yani zor, Allah yardımcımız olsun. Bütün besicilere de Allah yardım etsinler, çok zor.
Çiftçilik faaliyetleri yani bu seneyle geçen sene arasındaki yani büyük bir fark var biliyorsun. Yüzde yüz, yüzde yüz elli hatta diyebiliriz. Geçen seneki işte yem fiyatları işte iki yüz yirmi iki yüz otuz liraydı. E bu işte bu yıl işte peşin fiyatları e, işte beş yüz altmış beş yüz yetmiş lira. Yani bayağı bir artış var ve yani insanların gücü yok almaya. Mesela geçen seneki ben işte bu zamanda yetmiş seksen tane hayvan satıyordum. E bu yıl daha on tane olmadı bile. İnsanların alım gücü yok. Gelecek seneye biraz zor. Yani çünkü hani ne olacağımız belli değil şu an. Karşılamıyor. Yani şöyle karşılamıyor şu an. Şimdi e, eğer ki yani şayet besici kendisi ekip dikerse o zaman işte bir nebze de olsa işte kurtulabiliyor. Ama kendisi ekip dikmezse yemciyle ortak çalışıyoruz yani. Hepsi o. Başka bir şey yok. Hani hambalığını yapmış oluyoruz. Başka bir şey yok. elli gün kala falan biz altmış yetmiş tane hayvan satıyorduk. Ama şimdi on tane hayvan sattık. İnşallah iyi olur diye ümit ediyoruz yani.